Şu anda Peru'nun Santa Teresa diye bir ilçesindeyim. Artık kasaba mı, nasıl bir yer bilmiyorum ama buraya gelirken belki de hayatımda gördüğüm en riskli, en tehlikeli yollardan geldim. Uçurumlardan falan ama sonra geldikten sonra böyle samimi, sıcak bir kasabayla karşılaşmak hoşuma gitti. Dağların arasından geldik, çok yüksek rakımlardan. Çok soğuk bir hava beklerken böyle çok gayet bahar havası, çok güzel bir atmosferle buradayım. Çünkü belki de bu hoşluğu bana veren şey yarın işte dünyanın 7 harikasından biri olan Machu Picchu'yu ziyaret etmem. Bunun heyecanı var şu an bende. Yarın muhteşem görüntüler çekeceğim ve bunu tüm dostlarımla paylaşacağım. Hadi bakalım, hepimiz için güzel bir gezi olsun. Ben gidiyorum. Hayır, bitirme. Şimdi bas. Machu Picchu yolculuğum başladı. Şu geçmiş olduğum yer inşallah en kötüsü budur.
Yol çökmüş ve aracımız geçemedi. Biz bu çöken yerden yürüyerek geçmek zorunda kaldık. Wow, gene nefes nefese. İleride araçlar bekliyor olacak. Yeah. Hani? Oo. Avokadoların güzelliğine bakın.
Farklı farklı. Bu da yeni verdi. Güzelmiş. O çok güzel.
İşte bir heyecan verici geçiş daha. Aman güzelliğe bakın. Tabii ki bu nehrin böyle kahverengi olması yukarılarda bir yerde yağmurlar yağıyor demek. Ama çok güzel. Çok güzel ya.
Machu Picchu'ya giden yol biraz meşakkatli ama tabii ki değecektir muhakkak bütün bu zorluklara. Ya tren geçti buradan. Trene para vermek istemedik çünkü çok uzun zamandır, 1,5 aydır yollardayız. Ve para bir dediğiniz gibi akıp gidiyor. O yüzden mümkün mertebe ekonomi yapmaya çalışıyoruz. Şu güzellikleri de gitseydik göremeyecektik. Sanırım trene binmemekle büyük akıllılık yaptık. Şu yürüdüğümüz yol <laughs> tarif edilmeyecek güzellikte. Biraz yolumuz var. Şu an yorulmadık tabii ki. Daha yolun başındayız. Yorulacak mıyız bilmiyoruz ama bence manzara yorulmaya da her şeyde değecek güzellikte. Bak, ırmak yanımızdan akıyor. Dur bakalım daha net bir şekilde görebilecek miyiz? Tabii ki fiyat hakkında ben şu tavukları bilgi vereceğim ama önce misafir karşıdan karşıya geçmesin. Bak bir tanesi burada kaldı.
Hadi git anneye.
Hadi koş.
Gel gel gel. Gel.
Heh. Gelmezsen gelme. Hadi koş. Ha. Evet.
Tam da
İle alakalı bilgi verelim Jackie.
Evet.
Ne demişti bize?
80 dolar.
Yüksek sezonda 80 dolara gidiliyormuş ama şu an Covid'den dolayı çok fazla talep olmadığı için 50 dolara bu kaç kilometrelik? 2 kilometrelik yolu gidiyorlarmış. Ama biz bu fiyatı vermek istemedik. Bu fiyatı oradaki aktivasyonlarımıza harcamak istedik. O yüzden buraya yürüyoruz. Ve bu hem kendim kaydediyorum hem de bu videoyu izleyecek olan herkes için kaydediyorum. Yolun bir saatlik bölümünü geçtik. Bir saat daha yolumuz var. Hadi yola devam.
Ya kontağı açık unutmuşum. Tren çalışıyor. Mazot yakıyor boşu boşuna. Gidip istop edeyim treni ya. Boşa yakmasın. İnanın bu hesapta hiç yoktu. Çünkü tren yeni geçmişti. Bir daha bir saat sonra tren gelmeliydi. Fakat bu herhalde işçilerin çalışmaları için yapılan bir şey. <laughs> Hadi şurada bir de. Şimdi şu ağaçtaki ilginçliğe bakın. Üzerinde kolonileşmiş belki 10 çeşit farklı var. Bakın.
Bakar mısınız? Ağacın kendisi şu, fakat üstünde yaşayan bitki türleri ilginç. Biraz evvel orada çekim yaparken dar köprüden arkamdan otobüs geliyordu ve otobüs bana çarpacak diye Jackie öyle bir çığlık attı ki az daha korkudan iki gözümün bebeği, canparem şu telefonumu suya düşürüyordum. <laughs> Bacı bir müsaade et, manzaraya bakacağım.
El agua va a filtrar de un andén al otro, al otro, al otro, disminuyendo.
Las tribus tenían reyes.
Porque ahora antes uno, cualquier turista podía ir hasta allá, pero desde la pandemia se cerró allá donde está la señorita y está cerrado por la cortina. Y también este camino Inca durante este mes de marzo es urbana donde vamos a ir. El Inca, que vivía en forma permanente o casi permanente en Cusco, se dice que llegaba a esta ciudad sobre
Şu an en üst platformdayım. Buraya çıkmak bayağı bir performans gerektirdi. Nefes nefeseyim. Tabii rakımın da etkisi var yüksekliğin. Ama Machu Picchu'dayım. Burası muhteşem gözüküyor.
No es necesario que tengan puertas, ya que la composición de la roca, el granito gris, la composición 60% de cuarzo, 30% de granito gris y 10% de dolomita, hace que esa roca sea y a la vez la Por eso es conocido como la roca Machu Picchu. Al momento que ingresaron en Perú,
Mario loves you mucho.
no era necesario tener puertas de ojo. Muy bien, acá vamos a encontrar los primeros miradores. Miren esa mariposita. No me pregunten el nombre porque no lo sé. Claro. De seguro lo escucharon, ¿no?
Sí, pero hay que echarle como imaginación, ¿no?
De hecho, si hay que sacar el niño de cabeza, hay que sacar el niño interno. Jesús. Aquí está prohibido saltar, gritar, hacer TikTok. Yo me voy a hacer la vista gorda, ¿eh? ¿Quieren fotos, chicos? Sí, por favor. Ustedes me avisan, chicos, ¿eh? Con toda confianza, mi nombre es Alex.
<laughs> Ay, me parece tan hermoso.
Machu Picchu'dayım. Burası dünyanın 7 harikasından bir tanesi. Gezginlerin kutsal yeri dediğim, daha önceki videomda belirttiğim o noktadayız ve şu an bir büyünün içerisinde gibi hissediyoruz kendimizi. Buyurun şu manzaraya bir bakın.
Pasa que aquí tomaron las fotos arriba porque arriba es lo de los estamos bajando. Y para subir todo de nuevo no.
Porque Hiram Bingham en su manera de estudio hace un dibujo y en su manera de dibujo nos dice que pudo haber cumplido esta manera.
Tenía la mejor vida, no realizaban trabajos fuertes, entonces esa es la diferencia, ¿no?
Este ingreso así. Forma de seguridad.
Bien, por eso, esa es la ventaja, por eso en todo lado, a lo largo del Imperio Inca,
Şimdi yukarıya nerede?
A ver, question, Inca people were tall or short?
Ah, ya.
Paramount Picture.
En el templo de las tres ventanas, de igual forma, iban a colocar en el templo principal para luego.
Nadie era ocioso, todos tenían que desarrollarse.
Aslında biraz evvel sözünü etmiştim. İnkaların en önemli özelliği olan taşları kilit şeklinde birbirlerine yerleştirerek depremde sağlayan sistemleri. Şurada hani biz Tetris oynuyorduk ya, aynen Tetris'teki gibi. Aynı. Aa, bakar mısınız? Tamamen aynı. Wow. Şu an çok şaşırmış durumdayım. Hani bunu teori olarak okumuştum ama şu an Tetris oyunundaki tüm imgelerin, tüm şekillerin burada olduğunu, aa, hayret. Bakar mısınız? Tekli, üçlü, küp. Hayret verici. Hayret verici. Peru'da Machu Picchu'dayım şu anda ve gezginlerin kutsal yeri olarak adlandırılan, eğer burayı görmemişseniz gezgin değilsiniz diye tabir edilen İnkaların sırlarını barındıran bu yapının içindesindeyim ve muhteşem bir yerdeyim. Burada bulunmak beni gerçekten çok etkiledi ve düşünüyorum beni en çok etkileyen şey ne oldu bu gizli İnkaların gizli hazinesinde diye. Bir şu oldu, hani bizim çocukluğumuzdan beri yıllardır oynadığımız Tetris oyununun o şekillerinin tamamen İnkaların inşaat sisteminde kullandıkları kilit sistemini kopyaladıkları düşüncesi doğdu bende. İki, her tarafın böyle yeşillerle bezenmiş olması ve bu kadar güzel yeşil tonu ve taşla, gri taşla bütünleşmesi sanırım insanı hani tarihini, derinliğini, manasını düşünmese bile görsel olarak büyüleyici bir ortamda olduğunu düşünüyor ve ben şu an <laughs> öyle hissediyorum.